Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kim Daha
Sizlerle birlikte
İyi tanıyor.
birbirlerini iyi tanıyor çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızlarla birlikte kim birbirini daha iyi tanıyor? Yani Duru mu Mira'yı tanıyor? Mira mı Duru'yu daha iyi tanıyor?
ben
Bir kardeşlik testi yani bir yerde o zaman, değil mi?
kardeşlik.
Bakalım birbirinizi tanıyabiliyor musunuz? Sizce tanıyor musunuz birbirinizi?
Yani.
Bilmiyorum.
Sen ablanı tanıyor musun mesela?
Yani biliyorum.
Her şeyini bilir misin?
Biliyorum yani. Belki biliyorum.
Sen Mira?
Yani bilirim.
Bilir misin? Bilir misin? Ben şimdi size soru hazırladım.
Merak.
Ee, tam size on beş tane soru hazırladım.
Oo.
Böyle on beş tane sorum var.
Biz bakmadık arkadaşlar bu arada.
Ee, bakalım doğru mu bileceksiniz. Hazır mısınız?
Ya, çok heyecanlıyım.
Kağıtlarınız önünüzde.
E, şöyle bir miyim?
Herkes bildiği sorulara e, sen söyle.
Şöyle.
E, artı koysun doğru cevaplarına. Şimdi ben şimdi ilk soruyu yazıyorum, tamam mı? Araya onu koyabilirsin. Tamam, koy onu araya.
Ya dur, tam senin cevabına bakacağım.
Tamam, bunu araya koy. Bakmazsan bir şey olmaz. Şimdi e, şöyle biraz çekil istersen masanı kendine doğru. Rahat edemezsen.
İlki bence en sevdiğin renk.
Şimdi soruyorum. Sen ablanı tahmin edeceksin.
Tamam.
Sen de Duru'yu. En sevdiğin renk.
Hmm.
Ona mı diyorum?
Onun sevdiği.
Benim bu arada bir sürü var ama ben söyleyeyim. Yani bir sürü var.
Ya sen Duru'yu tahmin edeceksin, tamam mı Mira?
Bir iki üç tane var.
Bir tek bir tanesini yapsam olur mu?
Olur olur.
İki tane yazabilir miyim? Durun, iki tane var.
Ya.
Bilmiyorum, sen yaz bakalım.
Tamam, ben iki tane yapacağım.
Aha, hadi bakalım. Allah Allah.
Bunlar.
Şimdi.
Dur başla, dur var mı?
Tamam.
Tamam.
Yok.
Şimdi Duru. Ee, senin en sevdiğin renk ne?
Ee, pembe.
Göster Mira sen. Pembe.
Evet.
Senin en sevdiğin ne?
Ee, mor ve yani lila ve sarı.
<laughs> Göster bakayım.
Ama orada mor yazıyor. Ben lila seviyorum.
Tamam, o aynı şey.
Ama aynı şey.
Yani lila de. Morla sarı. Bildin.
Evet.
Sen ne yazdın?
Ben pembeyle kırmızı yazdım çünkü pembeyle kırmızıyı çok seviyorum.
Ben tek pembe seviyorum.
Sence öyle mi Duru?
Ben tek pembe seviyorum.
Pembeyle? Tek pembe. Artı koyabilirsin. Pembeyi bildin sonuçta. Artı koy birbirine. Artı koy kendine.
Ya biliyorum çünkü diğer video var ya hani e, demişti bir tane.
Bravo.
Diğer videomuzda
Ha, öyle mi demişti?
Evet.
mor ve sarı demişti. Anne bu T, T gibi değil de T değil de bu artı.
Şimdi diğer soru. Tamam, artı artı anladık. Şimdi ikinci soru. Ee, kardeşinin en sevdiği yemek.
Hmm.
Mira'nın sen bileceksin.
Anne.
Sen Duru'yu.
Anne iki tane yazabilir miyim? İki tane var.
Ha, anne bir şey diyeceğim.
Tamam, yaz yaz.
Bir de kulağına bir şey diyeceğim de.
Kullanmamışız çocuksun. Heh. Yo, normal bir kelime. Okuduğun gibi yaz.
Tamam.
Anladım ben de demek istediğini.
Aa bir dakika. Dur tamam, ben onun en sevdiği yemek değil mi?
Evet, yemek.
İki tane vardı onun. İkinci sırada
Evet.
Ve bir dakika ve.
Sen iki tane mi yazdın? Bir tane mi bakayım?
Tamam yazdım ben.
Arkadaşlar okulum enerji oluyor.
Evet Mira. Ee, en sevdiği yemek ne?
Ee, benimki sarma, e, sushi.
Ya oha.
Mira, görerek cevapları vermiyorsun ama bu arada.
Tamam, vermiyorum bu arada.
Gerçekten sevdiğini söyleyeceksin.
Benim sarmayı bu arada severim ama çok sevmem. O yüzden birinci sırada sushi, e, noodle, bir de sarma.
Hayır ben sarma noodle yazdım.
Sen ne yazdın?
Noodle.
Sarmayla noodle yazdın.
Noodle yazacağım, noodle.
Doğru.
Noodle.
Tamam, yabancısını yazamamış, Türkçesini yazmış.
Noodle.
Ama artı koy sen Duru önce.
Duru. Duru hangi renk yemekleri seviyor?
Duru sen hangisini seviyorsun?
Makarna ve sarma.
Sen ne yazdın?
Yes!
Göster bakayım. Makarna ve sarma.
Yani tam
Ama ben kendi artık koyabilir miyim bir tanesi?
Evet, bildiniz. Artı koy, artı artı. İkisi de doğru. Noodle da saydı ya zaten.
noodle.
Noodle.
Şimdi üçüncü soruya geçtik.
Sushi unuttum ben ya. Sushi.
En yakın arkadaşı kim?
İki tane var. Ama onda takılıyor mu bilmiyorum.
Yaz bakalım, yaz bakalım, yaz bakalım, yaz bakalım. Sen de yaz.
Bu arada yeni arkadaşlarımı da yaz. Yeni arkadaşlarımı yazmaya da bilirsin yani.
Ha, ben bilmiyorum ki senin yeni arkadaşlarını.
Şaka şaka. Tamam, zaten bilmiyormuş.
Hadi. En yakın arkadaşı kim?
<laughs> Ay.
Ama onunla pek fazla görüşmüyor şu anda.
Bekle dur.
Görüşmüyor mu şu anda?
En çok konuştuğu kişi şimdi e, e, anladınız.
Söyleme. Ee, neydi o kızın adı lan? Bey.
<laughs> Unuttun mu?
Ama, ama unuttum. Duru'nun iki tane kankası var. Bizi söyleyeyim birini.
Senin de iki tane kanka var, ben unutuyor muyum?
Gal değil miydi?
Değildi, değildi. Diğeri yanlış.
<laughs> Ya anne!
Biri doğru, biri yanlış.
Anne!
He.
İpucu veriyor, ben oynamıyorum.
Ay.
Hadi bakalım. Sen yazdın mı? Bitirdin mi?
Aa.
Hadi.
Anne, onu yazsam olur mu?
Kimi?
Şunu.
E, siz de hep kulağıma yaz yaz. Evet yaz.
Tamam. Bir dakika.
Hadi bakalım yaz.
Bakmıyorum. Şöyle aramıza yastık.
Dur koyduk artık arana. Onu kaldır da artık. O büyük oluyor. Kaldır.
Büyük olsun ha.
Tamam.
Şimdi kağıtları bana gösterin.
En sevdiğim.
Miracığım bir dakika sallama. Göster.
Gösterme.
Göster kağıdı bana.
Gösterme.
En sevdiğini söyle arkadaşının. Göstererek.
En sevdiğim aşk.
Göstererek.
E, benim en sevdiğim ama göstereyim.
Hayır, bunu göstererek.
Ha.
Yok.
Ha.
Tut böyle. Duru'nun en sevdiği kim?
Duru'nun Belin Ayla Zeynep Azra.
<laughs> Doğru.
Duru'cum. Doğru mu?
Doğru.
<laughs> Sen...
Niye ikisine?
Benimkisi Asmin Ayaz.
Bu kadar.
Başka yok.
Bu kadar.
Bakayım
Başka yok.
Asmin ayağı.
göster göster göster.
O ayağı.
Asmin ayağım yazmış.
Asmin'le Ayaz.
Ayağım yazmış. Ayağım yazacağını. <laughs>
Artı koyun.
Ya elimi kırdım.
Artı koy. Şunu düzelt.
Bir dakika. Ay.
Artı koy bakalım kendine.
Ya anne ben bunu ne yapacaktım yanlışlıkla.
Bu arada arkadaşlar isminiz geçmediyse özür dilerim izleyenler. Çünkü benim en yakın olduklarım bunlar yani. Siz de seviyorum ama en yakın olduklarım bunlar.
Ya anne ben yanlışlıkla ne yaptım da?
Evet.
E, ne
Artı koy.
Ayağın, ayağın, ayağın.
Üçte üç mü gidiyorsun? Kaç tane artın var?
Üç tane.
Senin?
Üç.
Oo, şu an iyi gidiyorsunuz. Dördüncü sorudayız.
Ben ne kadar kötü.
En sinir olduğun şey.
Durun.
Evet, Duru'nun.
<laughs> Tamam.
Sen de ablanınkini yaz. En sinir olduğu şey ne?
En sinir olduğu şey.
Ben biliyorum.
Um,
Gece gündüz yapıyor vallahi ağlı çakasım geliyor.
Evet, yap bakalım. En sinir olduğu, hayır senin değil.
Hı.
Ablanın sinir olduğu ne?
Tamam. O
Sen ablanı bileceksin, ablan seni bilecek.
ama hep evet.
Neye sinir olur ablan?
Hmm. Şey.
Güzel yaz kız, nasıl okuyacaksın onu?
tamam.
Ee, aslında bunu yap. Ablam hiçbir şey sinir olmuyor ki ya.
Olmuyor mu?
Olmuyor. Hiçbir şey sinir olmuyor ki.
<clears throat> Çok uyumlu yani.
Genellikle o yapıyor yani sesini.
O seni sinir ediyor diyorsun.
Evet yani ben onu seviyorum. Ha.
E, bulamadın mı bir şey? Hiç sinir olduğu bir şey yok mu diyorsun?
Ya, yani sinir olduğu bir şey yok değil mi?
Var.
Varsa da artık bilmiyorum, bilemeyeceksin.
Var var.
<laughs> Olmaz mı?
Yok.
Var.
Olmaz mı diyorsun?
Hı.
Ya benim sinir olduğum var bayağı.
Tamam, var bayağı.
Aa, ben kaç tanesini yazayım? Mira bir tanesini
Bir tanesini de bilmiyorsun.
İki, iki tane var.
İki tane var, tamam.
Hiç mi bilmiyorsun?
Söyleyeyim. Dur sen iki tane miydi üç mü?
Tamam. Bir, iki, üç.
Tamam. Üç tane.
Şimdi bilemediysen pes de artık.
Anne bekle dur dur dur.
Dur bir dakika.
Ee,
<laughs> Burada da emojili bekliyor bizi.
ne yapsam ki? Başka bir tane daha vardı unuttum şimdi.
Bir tane bile yazsan yeter ya. Fark etmez, hepsini yüzde yüz bileceksin diye bir şey yok.
Dur bir tane daha yazacağım. Onu unuttum. Aa dur.
Ve bütün <clears throat> bir şey diyeceğim. Bunu mi?
Senin sinir olduğun değil bu arada. Ablan sinir olacak. Ablan sen bir şey yapınca sinirlenecek. Anladın mı o? Sen ne yaparsan sinirleniyor. Öyle düşüneceksin.
Ha.
Anladın mı? Sen konuyu bir anlayamadın ki. Sen ablanı bileceksin. Ablan seni.
Tamam. Tamam bir de.
Tamam. Destan mı yazdın? Ne yapıyorsun Mira öyle?
Ben hepsini yaptığım için.
Hayır, sen yapmayacaksın. Ab kar heh.
Hayır, Duru'nun gıcık oldu.
Duru'yu bileceksin. Heh.
Benim, benim yaptığım Duru'ya gıcık oldu.
Evet. Evet.
Oh.
Daha yazıyorlar.
Bir dakika.
Artık süre bitecek ama yani sayacağım geriye.
Oh.
Ben bitirdim. Destan yazdım.
Bir dakika.
Ben dört tane yazdım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, altına in.
Dört, üç,
dört, üç,
üç, iki, bir.
iki, bir.
iki, bir. Şimdi Mira, en gıcık olduğun şey ne?
Benim.
Evet.
Ee, benim en çok gıcık olduğum şey. Durun. Böyle değişik değişik sesler çıkartıyor bak odada.
Ama anne gıcık ses sayılır mı gıcık?
Evet sayılır. <laughs>
Bir de benim arkadaşlarımla oynuyor.
Arkadaşlar, arkadaşlarımla konuşurken ee, şey e, sinir etmez.
Benim arkadaşlarımla oynamasına sinir oluyorum.
Sinir etmem.
Ve bir tane daha var. Ee, beni...
Ama iki tane söyleme
<laughs> İki
Hayır bir tane
şimdi.
tane yeterli.
daha var.
Başka neye gıcık oluyorsun?
Bir tane de şey var. Dur geliyor arkadaşlar. Yanıma diyor ki böyle yanında dikiliyor.
Evet.
Tableti ver, tableti ver, vermeyeceğim diyorum.
Sen bildin bu arada.
Alıyor.
Artık o kendine. Peki Duru, senin en sinir olduğun şey ne?
<laughs> Ya, bunun gerçekten a e, şimdi ahılık sesi çıkartması.
Ağzından.
Evet.
Evet.
<laughs> Ve yemek yap yapıyor ağzını çapır.
Şapır, ağzını şapırdatması.
Evet.
Ağzını şapır... Ne yazdın?
Ağzını
Tabletini içeriden çıkarmak ve yemekte midesini bulandırmak, arkadaşlarıyla oynamak ve değişik ses çıkarmak.
şey sayılmaz.
Evet, değişik ses çıkarmak artı.
Neyse. Artık ben de artık koyayım.
Neyse, bildin gene de. Şimdi beşinci soru.
bir, iki, üç, dört.
Dört, dört, dört.
Benim de dört artım var.
Şimdi sen sizce birbirinize soruyorsunuz. Havuz mu deniz mi? Hangisini seçerdi?
Sus. Ay, ne yapıyorsun be?
Hangisini seçerdi kardeşin?
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır öyle söyleme, yaz artık, tamam canım. Havuz mu denizi mi seçer Duru? Öyle düşün. Sen de ablanı.
Ben biliyorum burayı.
Hadi bakalım.
Tamam ben de.
Mira hangisini seçer sence?
Ama durun, bekleyin.
Çünkü arkadaşlar biz e, şöyle size kulağımı anne.
Hmm. Hayır söyleme, söyleme.
Söyleme söyleme artık, otur.
Ha, yap.
Tamam hadi ben yazdım.
Yazdınız mı?
Evet.
Döndürün, gösterin bana. Neyi sever Duru?
Havuz.
Havuz. Ha, ha, havuzu severim.
Ama sen... Hayır. Ha doğru. Havuz bildin. Doğru. Doğru. Kafam karıştı. Mira neyi sever?
Deniz çünkü e, Mısır'a gittiğimizde dalış ya atlayamadı, zıplayamadı, izin vermedi, o yüzden denizi seçerdim.
Sen? Sen hangisini seviyorsun?
Deniz.
Ha, o zaman bildin.
Havuzda seviyorum ama deniz daha güzel.
Deniz daha güzel, evet.
Bu sene denize giremedik ya.
Benim de.
Mısır'da o kadar tuzluydu ki ve bu kadardı su. Sanki tuz dökmüşler, tuz denizine gelmiş.
Benim de.
<laughs> Tamam, bildiniz.
Dört.
Sen doğru bildin, sen de doğru. Artık o kendine.
Beş doğrum var benim.
Benim de.
Şimdik esas soruya.
Biz böyle gidersek
Şimdi herkes kendi, bana sakın söylemeyin. Ayakkabı numaranızı biliyor musunuz kendinizin?
Biliyorum.
Sen?
biliyorum.
Sen de biliyorsun. Pekala. Şimdi soruya geliyoruz.
Ben biliyorum durumu.
Kardeşinin ayak numarası ne?
Ablamın.
Yani ablanın, evet. Sen de Duru'nunkini bileceksin.
Söyleyeyim. Ben ayak numaram.
Ee, anne şu
Kaç numara giyiyor ablan?
Ben bitirdim.
Bakalım doğru mu bilecek?
Ya arkadaşlar galiba ee, değişti.
Tamam yazdım.
Mira kaç numara giyiyorsun?
Ben otuz altı ve otuz beş.
Hayır otuz dört.
otuz dört, otuz beş ve otuz dört.
Ya anne.
Sen ne yazdın?
Ee, otuz beş ve otuz dört.
otuz beş. otuz beş de oluyor gerçi ama.
Ben Duru'nunki de otuz bir.
Bir dakika dur. Seninki bir netleştirelim. otuz beş ya da otuz altı giyiyorsun sen. Ama otuz beş yazmış. Yine de bilmiş.
Ama bir tanesi yanlış, o yüzden yarım altı. Yarım artı şöyle.
Ya.
Bak Mira, sen de bunu bilemedin.
otuz beş bilmiş ama.
Sen de şunu bilemedin. E, yarım artı koy.
<laughs> Tamam o zaman otuz beşin bildin artık.
Allah'ım.
Artı koyabilir. Duru kaç numara? Sen kaç numara giyiyorsun Duru?
otuz bir, otuz iki, otuz bir, otuz iki.
otuz bir. Ben otuz bir yazdım direkt.
Bildin. Bravo. Artı.
Haydi.
Artı koy.
Altı tane altım
Ya biz hep doğru biliyoruz.
Vallahi tanıyorsunuz birbirinizi demek ki.
var.
Şimdi gece mi gündüz mü?
Ya kankam daha çok tanıdım. <laughs>
Gece.
Kardeşin hangisini seçer?
Gecemi gündüzü.
Evet. Hangisini seçer kardeşin?
Hmm.
Geceyi mi gündüz mü seçer?
Bence hem.
Sence Duru bileceksin sen ablanı. Hangisini seçer ablan? Gece mi gündüz mü?
Ben yazdım.
Evet Mira. Gece mi gündüz mü sence?
Dur gösterme. Bana göre ben akşamı sevmiyorum. Akşam olunca uykum geliyor, gündüz.
Ne yazdın? <laughs> Gündüz.
Gündüz yazmış, gündüz.
Gündüz yazmış. Tamam hadi artı koy.
Gündüz işte ve
Peki e, sence gece mi gündüz mü Duru?
gece. Ben çünkü geceleri uyumayı çok seviyorum.
Gece mi? Sen ne yazdın? <laughs> Gündüz yazdın.
Gündüz. Ya ama Duru gündüz seviyordu.
<laughs> Art, eksi koy.
Ay, aynısı. Aa,
Ama Duru bana dedi ki ben gündüzü seviyorum.
Ya hadi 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 bırak.
hayır. Hayır, ben geceyi seviyorum.
Eksi koy.
Ben uyumayı çok seviyorum.
Eksi koy.
O zaman sabah havuza girmeyeceğiz, akşam seni havuza atacağız.
Artı hadi bakalım eksi.
Ya, geceleri bence daha iyi uyuyoruz hem de.
Şimdi
Çok güzel.
Uykucu.
e, diğer soruya geçiyoruz.
Aa.
Yine bir tane bilemedim.
En sevdiği, en sevdiği ders. Kardeşinin en sevdiği ders.
Ben.
Ben söylemedim Duru'ya kendi dersi.
Bilmiyorum ki.
Senin, e, sen ablanı bileceksin, ablan seni bilecek.
Ben hiç se- söylemedi ki bana hiç.
Duru'nun en sevdiği ders ne? E sen bilirsin canım az çok ablanı. Bilmez misin?
Bütün dersleri sevmiyor yazacağım şimdi buraya.
Ne alaka?
Evet hadi devam et. Devam et.
Hmm.
En sevdiği ders.
Ne desem ki ya? Bir tane daha vardı ha.
Bir tane var galiba Duru'nun zaten.
Duru'nun üç tane var.
Hayır, üç tane.
Miracığım şimdi.
Bekle.
Ya, kaç tane var senin?
Ya niye söylüyorum?
Kaç tane var?
Mira en sevdiğin ders ne?
Benim en sevdiğim ders beden, resim ve
Evet.
Ama söylemedi ki kaç tane.
Bir tane söyle.
Resim
tamam resim.
Resim.
yazdım ben de.
Ne yazdın?
Resim.
O zaman artı. Bravo.
Peki Duru'nun en sevdiği ders ne?
Matematik.
Söyle.
Ee, hayır ben söylüyorum. Fen bilimi, matematik, fen bilimi, hayat, ay, fen bilimi, e, matematik, hayat bilgisi.
Hayat bilgisi, matematik, Türkçe yazdım ben de.
Ne yazdın?
O yüzden artı.
Artı koyuyorsun. Bile, bildin gene de sonuçta.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Şimdi
sekiz tane altın var.
kardeşinin kardeşinin burcu ne?
Yedi.
Ama bir dakika neydi?
Ya söyle ben de.
Ne söyleyeceğim kız?
Benimki e, A harfiyle başlıyor Burcu'm.
Ay yanlış yazdım.
Niye?
Yanlış yazdım. Kova yazdım.
Hadi.
Kova yazdım.
Ha, kova, kova mı? Ablanın en sev...
Aslan diye bir burç, burç var mı?
Var.
Tamam.
<laughs> Hadi sen Duru'nunkini yazdın mı?
Yaz.
Nereden biliyorsun hemen Duru'nunkini?
Biliyorum ben.
Duru senin burcun ne?
Akrep.
Akrep.
<laughs> Artık koy.
Ben de aslan ya.
Mira senin burcun ne?
Boğa. <laughs>
Ya.
Sen ne yazdın? Aslan.
Ya.
<laughs>
Öptüm.
Ama bu B harfiyle başlıyor. Bana dedi ki A harfiyle başlıyor dedi.
Ya ben şaşırttım.
Ya senin
Allah Allah. Allah gidiyorum ben ya.
<laughs> arkadaşlar. Duru küstükten sonra, siniri geçtikten sonra devam ediyoruz.
Ya. Tamam tamam sakin ol.
Duru o seni kandırdı. Aha. Aslında Duru boğa yazmış. Çünkü orada yaz.
Hayır, kova yazmış, kova.
Hayır boğa yazıyor.
Kova yazıyor anne.
Kova mı yazdı? <laughs> A'la başlıyor deyince aslana çevirmiş. Neyse tamam, o kandırdı seni. Bu hile olur böyle arada.
Ama ben sana yanlış yazdım.
Şimdi kardeşinin yara izi var mı?
Gereğisi?
Yara izi var mı kardeşinin? <coughs> Var mı Duru ablanın yara izi?
Benim yok.
Ama neresinde olduğunu göstereceksin, tamam.
Ya! <laughs> Neresinde var ki durumun? Aa var.
Var mı sence?
Aa ben niye söylüyorum? Var.
<laughs> Arkasına dönmüş.
Ya görme.
Duru var mı yok mu?
Zaten kapalı da orası.
Yap yaz o zaman. Herkes yara izini, yara izini biliyor mu herkes neresinde ne yara izi oldu?
Ya Mira bakma. Evet. Ben Duru'nu biliyorum.
<laughs> Şimdi Duru'nun yara izi var mı Miran?
Var.
Neresinde göster.
Bak şurasında bir tane göçük var.
Yaklaş Duru. Ee, oraya evet. Merdivene çıkmıştı, düşmüştü, iz kaldı.
Bir şey diyeceğim, iki tane var benim.
Peki.
Bir de şuramda morluk var.
Ha, diz kapağında var evet.
Ama morluk bir şey değil. Morluk iz olmuyor ki, geçiyor.
Şimdi Duru'cum. Ablanın yara izi var mı?
Var.
Neresinde?
Elime düştü. Gel. <laughs> Gel, gel buraya. Her tarafını açacağım.
Ne yapıyorsun?
Neresinde var?
Ne yapıyorsun?
Neresinde?
Ya açmak gerekiyor ya.
Ama söyle neresinde var?
Ya suratında
Şurasında var. Gel lan.
<laughs> Yaklaş.
<laughs>
Yaklaş.
E gel.
Hadi.
Neresinde var göstersin.
Şurada bir tane. <laughs>
He, orası evet. Scooter'dan düşmüştü. Bir tek orada mı var? Bence ben bir de şey var Mira'da.
Çünkü ben kuduruyorum. <laughs>
Dikiş izi var elinde.
Evet, bunu bilmiyor. O yüzden eksi.
Hayır, o da benimkisini bilmedi.
<coughs> Ama var dedi, bildi.
Bak buramda arkadaşlar nasıl oldu biliyor musunuz?
Ya kaç tane dediğini nereden
Tamam bir dur,
Tamam, artı
bileyim?
bir dur, sakin ol.
koy. Artı koy.
Arkadaşlar benim buram yarıldı. Ben cam bardakla kesildi. Oradan damar falan bir şeyler yaptılar.
Bu ne lan? Var vere.
Son soru. Artık son soruya gelmişiz kızlar bu arada.
Ben
En sevdiği meyve kardeşinin.
en sevdiğim meyve mi?
Evet.
Ama ikimde iki tane. Senin kaç tane var?
Cesus.
Kaç tane var? Sonra
Ya yaz herhangi birisini yaz. Kaç tane maç tane yok.
sonra bilemeyince de sinirleniyorum.
Tamam işte olsun.
Ağzına çakacağım.
<laughs> Hadi hadi. En sevdiğim meyve ne Mira'nın? <coughs> Evet, yazdınız mı?
Bir daha, bir daha yazdığını yazamıyorsun bu arada.
Şimdi Duru'nun en sevdiği meyve ne?
Ee, çilek, ya, çilek.
Hı hı.
Doğru mu? Çilek, çilek ve şey. Ne? Adı ne ya? E, blueberry.
He, blueberry.
Ben çilek
Blueberry.
Sen ne yazdın?
yazdım. Doğru. Çilek ve kar.
Doğru. Artı koy. Çilekle karpuz.
Kar.
Peki Mira, senin en sevdiğin meyve ne?
Benim en sevdiğim meyve aslında ee, neydi ya? Aha. Benim en sevdiğim meyve kavunla kar karpuz.
Ne yazdın?
Karpuz.
Karpuz yazdın. Artı. Şimdi herkes artılarını sayabilir mi?
Tamam.
iki, üç, bir sus.
İyi.
<coughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Senin?
Tamam, benimkini sayacağım. Bir dakika. Bir.
on.
E dur bir dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir tane eksisi var. Benim.
Yani o zaman on sen on sen bildin ve o zaman ne oldu? Birbirinizi tanıyormuşsunuz kızlar.
Evet.
Alkışlayın birbirinizi. Alkışlayın birbirinizi. Kendinizi alkışlayın. Tanıyormuşsun kardeşini değil mi? <laughs>
Ben tanımıyorum, bu yoldan buldu.
Ne kadar <laughs> ne kadar tartışsanız da kavga da etseniz demek ki birbirinizi tanıyormuşsunuz
<laughs>
Yo, ben bunu e, arı kovanından aldım biliyorum.
değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? İleride büyüdüğünüz zaman daha da iyi anlayacaksınız kız kardeş olmanın kıymetine.
Yo. Hmm, ben gidiyorum.
<laughs> O zaman ee, videonun burada sonuna gelebiliriz. Birbirinizi gayet güzel tanıyormuşsunuz.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri açın. Ding dong.
İkimizin de bir yanlışı var.
Evet arkadaşlar, like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açın, videodan haberdar olun. Sağlıklı, mutlu ve eğlenceli kalın.
Mutlu ve eğlenceli kalın.
Hoş.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.